Merhabalar, ben Hatice Kanbur. Hasan Kalyoncu Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Bugün T üç Vakfı'nın yapmış olduğu Eğitmen Mentor Bursu kapsamında üçüncü aşama beşinci soruyu cevaplandırmak için bu videoyu çekiyorum. Ee, bana beşinci soruda Deney Yap Atölyesi'ndeki öğrencilere kendimden neler katabileceğim ve onlara nasıl rol model olabileceğim sorulmuş. Bu noktada Deney Yap Atölyesi'ndeki öğrencilere birçok konuda faydam olabileceğini düşünüyorum. Mühendislik öğrencisi olarak edindiğim bilgi ve deneyimleri onlara hem pratikte hem de teorikte aktararak e, faydalı olmayı hedefliyorum. Faydalı olabileceğimi düşünüyorum. Mühendislik öğren-, mühendislik eğitimi alıyor olmamın bana kazandırdığı e, analitik düşünme, e, çözüm bulabilme ve sabırlı olabilme gibi konularda edindiğim bilgileri, deneyimleri onlara aktararak onların daha özverili çalışabileceğini düşünüyorum. E, ayrıca onların hataların bir öğrenme fırsatı olduğunu vurgulayarak başarısızlıktan korkmamaları gerektiğini vurgulamak istiyorum. E, bunun yanı sıra problem çözebilme becerimi de, e, becerimle de onlara örnek olabileceğimi düşünüyorum. Mühendislik beklenmedik sorunlarla karşılaşmayı ve onlara, e, çözüm üretmeyi gerektiren bir alan. Bu yüzden, e, deney yaparken karşılaştığımız sorunlarla, zorluklarla birlikte mücadele ederek çözüm üretmek hem onların analitik düşünme yeteneklerini geliştireceğini hem de ekip çalışmasının önemini on anlamalarına yardımcı olacağını düşünüyorum. Son olarak öğrencilerle iletişim kurarken, e, her zaman pozitif bir tutum sergilemeyi amaçlıyorum, önemsiyorum. Çünkü, e, onları motive ederek kendi potansiyellerini ortaya çıkabilecek, çıkarabileceklerini düşünüyorum. E, bu konuda onlara rehberlik edebilmeyi hedefliyorum.